Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Kuantum Kurs Merkezi'nden Türkçe öğretmeni Zafer Aydın, Zafer Hoca. Şimdi size bugün biraz ses bilgisi ve yazım kuralları ile ilgili soru çözeceğim. Soru çözmekle kalmayacağım. Elimden geldiği kadarıyla tiyolar, bazı taktikler de vereceğim. Lütfen dikkatle beni dinleyin. Evet, sevgili arkadaşlar, önce ilk sorumuzun soru cümlesini, soru kökünü okuyalım. Bakın ne diyor? Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Sevgili arkadaşlar, birlikte bütün sözcükleri değerlendirelim. Yıl sonu ortalamanın kaç olacağını, bakın olacağı sözcüğünde olacak, ecek, acak ekinde yumuşama yani ünlü değişiminin olduğunu görmemiz mümkün sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Hesaplamaktan. Sevgili arkadaşlar, burada bir sertleşme yani ünsüz benzeşmesinin olduğunu görmek mümkün. Beynim demiş. Beynim. Beyin sözcüğünün, e, beynim sözcüğünün köküne malum beyin köküne gittiğimizde yine bir ünlü düşmesinin olduğunu görürüz. Bunun yanında olacağını derken de bakın sevgili arkadaşlar, iyelik eki ile belirtme hal eki arasında kaynaştırma ünsüzünün de olduğunu görebiliriz. Hadi seçeneklere bakalım. Ünlü daralması dedi. Biz herhangi bir ünlü daralması örneğiyle karşılaşmadık. Ünsüz yumuşaması yani değişmesini olacağını sözcüğünde gördük. Ünlü düşmesini beyin sözcüğünde gördük. Sertleşmeyi hesaplamaktan sözcüğünde gördük ve kaynaşmayı da olacağını sözcüğünde gördük. O halde cevabımız A seçeneği. Diğer bir soruya geldik sevgili arkadaşlar. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kaynaştırma harfi kullanılmamıştır? Neydi kaynaştırma harflerimiz bizim? Y, Ş, S, N, yaşasın. Ne işe yarıyordu? İki ünlünün okunmasını sağlıyordu. Ünlüyle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek gelirse veyahut da yine ünlüyle biten bir ekten sonra başka ünlüyle başlayan bir ek gelirse bu iki ünlü arasında kullanılan yardımcı sesler idi kaynaştırma ünsüzleri sevgili arkadaşlar. Buyurun bakalım. Kitabın sonunu, bakın iyelik ekiyle belirtme hal eki arasında kaynaştırmanın olduğunu görebiliyoruz. Burada var. Saçların o kadar yumuşak ki sana imreniyorum. Burada göremiyorum arkadaşlar. Kalsın, devam edelim. Kalemin ucunu, bakınız arkadaşlar yine iyelik ile belirtme hal eki arasında var. Her dersten günde elli şer üleştirme ekinden önce R R, üleştirme ekinden önce Ş üleştir, e, kaynaştırma ünsüzünün kullanıldığını görüyoruz. Devam edelim. Böyle giderse işin doğrusu. Bakınız arkadaşlar, iyelik ekinden önce S kaynaştırmanın olduğunu görebiliriz. O halde B seçeneğinde yoktur. Devam edelim.
Yukarıda numaralandırılmış olan kelimelerdeki ses olayları ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışta kalır diyor. Bakalım. Kibar ve devlet düş, düş günü değil düşkünü. Arkadaşlar burada bir ne var? Sertleşme yani benzeşme. Arkadaşlar ses olayları sadece çekim eklerinde değil yapım eklerinde de olabilir. Buraya dikkat edin. Burada yapım ekinde, yapım ekinde görülen bir ses olayını sertleşmeyi görüyoruz. Evet, sertleşme dedik. Devam edelim. Bir ailenin oğlu, kelimenin kökü oğul olduğuna göre ne var arkadaşlar? Bir ünlü düşmesi var sevgili arkadaşlar. Bir ünlü düşmesi var. Olan Doktor Hikmet fazla okuduk, dık dik, okuduğu dık dik ekinin sevgili arkadaşlar yumuşamaya yani ünlü, şey ünsüz ee, değişimine uğradığını görürüz. Olduğu ve yabancılara fazla temas, temas da değil temas ta yine bir sertleşme örneği var. Bulunduğu için İzmir'e gitmekten, gitmekten gider yine bir yumuşama örneği var. O halde sevgili arkadaşlar üç ve beşin yumuşama olduğunu görüyoruz. dört ve birin de sertleşme olduğunu görüyoruz. O halde ünlü düşmesi olan ikinci örneğin yalnız kaldığını görebiliyoruz. Cevap B seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesi vardır? Kelimelerin köküne dikkat sevgili arkadaşlar. Evet, azıcık. Arkadaşlar burada az kelimenin kökü cık küçültme eki, burada bir ünlü türemesinin olduğunu görüyoruz. Evet, bunda yok tabii. Geç. Venedik'te sertleşme var. Kayıkla gezinti yapmak en büyük hayallerimden biri. Ünsüz düşmesini göremedik. Bu işi halletmek, halletmek bir ünsüz türemesi var. Tabii bu da bizi ilgilendirmiyor. Bir ünlü değişmesi var. Bu da bizi ilgilendirmiyor. Ben gözüme çarpan ses olaylarını da burada ifade etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yol üzerinde gördüğümüz yumuşamamız var. Alçacık. Evet, kelimeyi yakaladık sevgili arkadaşlar. Alçacık sözcüğünün kökü nedir? Nereden gelir bu sözcük? Alçaktan gelir. E arkadaşlar K ünsüzün düştüğünü görmek mümkün. O halde cevabımız D seçeneği. Hadi diğer sorumuza geçelim. Bu parçada kaç yerde ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi gerçekleşmiştir? Hmm, bakalım. Gözleri geçeceği derenin üzerindeki küçük köprüye takılmış, takılmıştı. Evet. Kip ekinde var. Şey, ek fiilde var. Yerler buzdan parıldıyordu. Köprüye doğru bir adım atmış, atmıştı ki ayağı kaydı. Düşmek, düşmekten son anda tahta Korkuluğa tutunarak kurtuldu. Doğrulup yeniden yürümeye başlayacak, başlayacaktı ki arkasında birinin varlığını hissetti. Evet arkadaşlar, kaç tane bulduk? Evet, bir, iki, üç, dört adet bulduk. Yanlış saymadıysam eğer hemen dikkatlice bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane bulmuşuz sevgili arkadaşlar. Cevap Diyarbakır. Devam edelim. Evet, geldik bir diğer soruya arkadaşlar, okuyoruz. Yukarıda altı çizili, bir saniye kalemimi açayım. Yukarıda altı çizili kelimelerde meydana gelen ses olayları ikişerli gruplandığında hangisi dışta kalır diyor. Arkadaşlar kesmekten kesgin değil keskin. Burada bir ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi var. İkinci örnekte aklına diyor. Sevgili arkadaşlar, kelimenin kökü ne? Akıl. Yani ünlü düşmesi söz konusu. Devam edelim. Bekledik, bekledi. Dıktık ekinin yine yumuşamaya yani ünsüz değişimine uğradığını görebiliriz. Vazgeçti değil, vazgeçti. Yine bir ünsüz sertleşmesi var sevgili arkadaşlar. Vaktin sözcüğünde de vakitten geldiğine göre bir ünlü düşmesi söz konusu. O halde sevgili arkadaşlar iki ve iki ve beşinci sözcüklerde ünlü düşmesi var. Birinci ve dördüncü sözcüklerde ise sertleşme var. Fakat üçüncü cümlede görülen yumuşamanın bakınız dışında kaldığını görebiliriz. Evet, o halde cevabımız C seçeneği. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, ek olan ki her zaman bitişik yazılır. Fakat bağlaç olan ki ayrı bir sözcük türü olduğu için ayrı yazılır. Ve sevgili arkadaşlar, bu işin kolayı nedir? Ki'den sonra ler çokluk ekini getirmektir. Eğer bakınız ler geliyorsa, ler geliyorsa ektir ve bitişik yazılır. Ama ki'den sonra ler gelmiyorsa, anlamsız oluyorsa bağlaçtır.
Hadi bakalım. Sınavdaki soruların benzerlerini daha önce çöz, e, çözmemiştim demiş. Bir defa şöyle biraz daha ayrıntıya ineyim. Sınavdaki sorular demiş. Hangi sorular? Sınavdaki sorular. Bu sıfat yapan ki. Zaten daki, diki, daki, deki kalıbıyla yazılmış. Şu uygulamayı verelim. Sınavdakiler diyebilir miyim? Cümle okumama gerek yok. Okumayacağım hatta. Sadece sözcüğe getireceğim. Sınavdakiler diyebiliyor muyum? Evet. O halde ektir. Bitişik yazılır. Doğru. Bu son davranışınla bendeki yerin. Bakın bendekiler diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O halde ektir, bitişik yazılır. Madem ki, evet mademkiler diyemem fakat lütfen hatırlayın son bahçemi, sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki ve illaki. Tekrarlıyorum, lütfen dinleyin. Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki, illaki. Bunlar ki bağlacı olmasına rağmen kalıplaştığı için nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyordu. Bunları unutmuyoruz. O halde burada bu ayrıntı ile ilgili bir hatanın olduğunu görmek mümkün. Madem ki nasıl yazacakmışım? Bitişik. Buraya dikkat. Bağlaç olmasına rağmen. Senkiler diyemem. İşte bağlaçtır, ayrı yazılmış, doğru. Kapıyı Merve açtı. Sanıyorum, sanıyordu. Meğer ki, bakın, meğer kiler diyemem fakat. Ne demiştim? Meğer ki de sevgili arkadaşlar kalıplaşan ki'lerden bir tanesi. O yüzden bitişik yazılacak. O yüzden doğrudur. Haliyle cevap seçeneği C'dir. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşlar? Buradaki olay şu. İkilemeler. İkilemeler her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Her zaman ayrı yazılır. Şimdi yan yana yönelme hal ekini alarak oluşan bir ikilemedir. El ele, baş başa, göz göze, diz dize, yan yana, alt alta, üst üste gibi bu ifadeler her zaman ikilemedir, ayrı yazılır. Bakın yan yana, el ele, göz göze, baş başa, diz dize. Fakat gitgide bir ikileme değildir, kalıp bir ifadedir. Sevgili arkadaşlar, zaten bir fiilden oluştuğunda görebilirsiniz. Gitgide sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Buraya dikkat. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hadi bakalım, bir diğer yazım yanlışıyla karşı karşıyayız.
Sevgili arkadaşlar, burada da bir açıklama yazayım. Bakınız, öne gelen ön sözcüğü kendinden sonraki sözcükle ayrı yazılır. Şimdi bakın, ön ad doğru, ön yargı doğru, ön seçim doğru. Hatta ön söz de ayrı yazılması lazım. Ön söz. O yüzden burası yanlış. Fakat öngörü neden bitişik? Bu anlamca kaynaşmış bir bileşik fiilden dönüşüyor. Arkadaşlar öngörü önceden tahmin etmek, anlamak anlamına gelen kaynaşmış ve bu nedenle bitişik yazılan bir sözcüktür. Yani bu bitişik yazılır doğru. Diğerleri de ayrı yazılır doğru. Ön sözün de ayrı yazılması gerektiği için yanlış. O yüzden cevap seçeneğimiz Adana. Evet. Bir diğer soruya geldik. Yine bir yazım yanlışı sorusu. Hangisinde yazım yanlışı sevgili arkadaşlar yapılmıştır demiş. Okuyalım. Okulumuz Marmara Üniversitesi'ne, Üniversitesi'ne gezi düzenledi demiş soruda. Bakın arkadaşlar, burada bir hatamız var, yakaladık. Şimdi buradaki olay ne? Sevgili arkadaşlar, şuradan başlayalım. Bir defa kurum, kuruluş adları evet büyük yazılır. Bunda sıkıntı yok. Fakat bunlara gelen çekim ekleri ayrılmaz. İstisnai bir durumdu. E, üniversitelerde bir kurum kuruluştur arkadaşlar. O yüzden ekin bitişik yazılması gerekiyor idi sevgili arkadaşlar. O yüzden cevap seçeneği Adana. Diğerlerine bakalım ama yeni atanan öğretmenin Ankaralı. Bakın burada özel isme gelen bir yapım eki var. Yapım ekleri asla çek, kes, e, kesme işaretiyle ayrılmaz. Doğru. Anladım ki, anladım kiler diyememler gelmediği için bir bağlaçtır ki burada bağlaç olarak kullanılmıştır. O yüzden ayrı yazılır. Doğru. Hissetmekte ünsüz türemesi olduğu için, yani ses olayı olduğu için bitişik yazmak zorundayım. Doğru. Kışın Brüksel lahanası. Evet, Brüksel özel isim ama lahana burada özel isim değil. Malumunuz. O yüzden küçük yazılacak doğru. Birçok belgisiz sözcüktür, bitişik yazılır doğru. Evet, herhangi bir hata yok malum. Bu yıl itibarıyla, evet doğru bir kelime, Vatan Caddesi. Arkadaşlar, arkadaşlar, mahalle, cadde, sokak ve bulvar özel isim olarak kullanıldığında büyük yazılır. Lütfen dikkat ve çekim ekleri ayrılır. Doğru mudur? Doğru. O halde burada herhangi bir yanlışlık yok. Cevabımız Adana. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden altı çizili sözcüklerden hangisinde farklı bir ses olayı meydana gelmiştir? Ben asla hak yemem diyen. Arkadaşlar diyen sözcüğün kökü nedir? Demek. O halde ne var burada? Bir ünlü daralması var.
Şu kasketli sabahtan beri burayı gözlüyor. Gözden gözlemek. İsimden fiil yapma eki Leyla. Gözlemek yordan önce geldi. Sevgili arkadaşlar yine bir daralma var. Anlaşılan daralmayı soruyor. Babam haftaya İzmir'e gidiyor. Gitmek. Bak ünsüz de biterse daralma olmaz. Arkadaşlar kelime ünsüz de biterse daralma olmaz. Burada ne var? Burada ünsüz yumuşaması var. Belli ki cevap Ceyhan. Biz yine bakalım. Sevmiyor, sevmemek. Arkadaşlar eğer yordan önce olumsuzluk eki mema varsa mutlaka daralma vardır. Lütfen dikkat. Yine daralma. Her akşam mutlaka korku filmi izlemek, yine isimden fiil yapma eki Leyla yordan önce geldi. Yine bir daralma söz konusu. O halde cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar tıpkı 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 K'de olduğu gibi D'nin hem ek biçimi hem de bağlaç biçimi, yani bağlaç kullanımı var. E bütün ekler zaten bitişik biliyorsunuz. E bağlaçlar da ayrı sözcük türü olduğu için ayrı yazılır. Bunda bir sıkıntı yok. Nasıl ayırt edeceğiz? Sevgili arkadaşlar bunun iki şekli vardır. Birincisi, birincisi cümleden çıkarabiliyorsan, cümleden çıkabiliyorsa ektir. Şey, özür dilerim. Ee, cümleden çıkıyorsa bağlaçtır. Ama cümleden çıkardığında anlam bozuluyorsa ektir. Ama bakın daha da kolayı ne biliyor musunuz? Arkadaşlar vurgu vurgu. Vurgulu okuyun lütfen. Mesela bende son on yılın çıkmış sınav sorularını içeren bir kitapçık var. Ben de diye bir vurgu yapamazsın ki burada. Evet, ya da çıkardığında ben son on yılın çıkmış sınav sorularını içeren bir kitap var diye de çıkaramazsın. Yani her halükarda bunun ek olduğunu görürsün. O yüzden de kullanım doğrudur. Burada ektir. Doğrusunu söylemek gerekirse söylediklerinden ben de hiçbir şey anlamadım. Lütfen bakar mısınız? Hem vurgumuz var. Ben de hiçbir şey anlamadım. Ben dahi, ben bile bir başkası gibi anlamına geliyor. Ve çıkardığında da anlam bozulmuyor. Söylediklerinden ben hiçbir şey anlamadım. Hocam değişme var. Evet, daralma ve değişme olabilir. Ama cümlenin anlamı bozulmuyorsa bağlaçtır. O halde kullanım doğru mudur? Doğrudur. Türkiye'de yaşayan yabancı uyrukların da dilekçe verme hakkı var. Bakın burada bağlaç, burada da ek olduğunu görüyoruz. Her ikisinin de doğru olduğunu görüyoruz. Bu tip davranışları ailelerin dışında toplum da yadırgıyor. Bakın toplum da yadırgıyor. Bağlaç doğru.
Sen de aslında bizimle bu projeyi ekibine e, bu proje ekibine dahil olmalıydın. Sen de, sen dahi, sen bile. Nasıl yazılmasıydı gerekiyordu? Ayrı yazılması gerekiyor idi. Cevabımız E seçeneği. Hadi bakalım diğer bir soru. Yoruldunuz mu gençler? Takip edebiliyor musunuz? Bu tatili iyi değerlendirin arkadaşlar. Bu tatili iyi değerlendirin. Krizleri fırsata çevirmek lazım. Bakın şu an konular ilerlemiyor. Evet, evde kalmanız sizi zorlayabilir. Ee, ama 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 bu anı, bu dönemi e, en az zararla atlatmalıyız. Hatta dönem dönem bunu fırsata çevirip geride kalan konuları tekrar etme, eksiklerimizi giderme şansımızı da kullanabilmeliyiz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Ortaya koyduğun fikirleri çok orijinal idi. Orijinal doğru yazım. Bozulanın yerine yeni bir klavye. Klavye. Evet, yazım doğru. Arkadaşlar özellikle yabancı sözcüklerin yazımı noktasında biz karıştırabiliyoruz. Hatta halk tarafından da bu çok değiştiriliyor. Niye? Çünkü söyleyiş kolaylığı burada ön plana çıkıyor. Yabancı sözcük olduğu için halkımız bunu ifade etmekte zorlanıyor ve ağız yapısına göre, söyleyiş biçimine göre değişime uğratıyor. Ve bir müddet sonra toplumda o kadar çok yayılıyor ki yanlışının doğru olduğu zannediliyor ya da öyle kabul ediliyor. Bu da bizi, özellikle sınava giren öğrencilerimizi ne yapıyor? Zorluyor. Biz ne yapacağız? Bol soru çözerek, karşılaştığımız kelimelerin e, doğru yazılımlarına bakarak buna hazırlıklı olmamız lazım. Tıraş sevgili arkadaşlar, tıraş sözcüğünde arada ı var. Bu sözcüğün yanlış yazıldığını görüyoruz. Devam edelim. Kılavuzda yine ı var, doğrudur. Rastlamak, rastlamak doğru bir kullanım. O halde cevabımız Ceyhan. Devam edelim sevgili gençler. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yine yabancı sözcüklerin ya da karıştırılan sözcüklerin kullanıldığını görüyoruz. Hadi bakalım. Espri, espri. Evet doğru. Espri, espri demiyoruz. Araya i getirmiyoruz. Bu doğru. Evet, fasulye. Bakın aslında biraz e, telaffuza dikkat ederseniz arkadaşlar, biz fasulye demiyoruz ki. Ne diyoruz? Fasulye diyoruz. O halde bakın burada hata var. Birader, kardeş doğru. Değnek, değnek değil. Bakın bunu şöyle karıştırılıyor. Hayır abiciğim. Y değil, değnek. Yumuşak G olacak, doğru. Acayip değil. Bakın bunu da, bunu da şu sayfamı hemen düzeltiyorum. Acayip değil. Acayip.
Bu da doğru. Cevabımız B seçeneği. Evet, sorularımız bitti sevgili arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha sonra yine benzer soru çözümleriyle ve konu anlatımlarıyla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimler kısmını açın ve ee, bizden haber gelmesini bekleyin. Size mutlaka faydalı olacağız. Hadi hoşça kalın.